Bu oturumla ilgili soru ya da katkınız var mı? Buyurun.
Hocam bu e, konservatif e, takip gerektiren ya da bizim öyle düşündüğümüz başlangıç lezyonlarında yani işte yükten mi bu altı ay, minimum altı ay bir sürede yükten mi kurtaracağız, mobilize mi etmemiz lazım, alçı atel yani ya da sadece bir koltuk değneği mi, ne yapacağız yani bu sürede?
Soruyu tekrar alabilir miyim abi?
Ee, şimdi osteokondral lezyonu gördün, değil mi? Bunu nasıl konservatif tedavi edelim? Eğer fragman serbest değil, e, evre bir iki ise, evre bir iki ise bunu
Erken evredeyse, eğer ödem varsa, çökme olmamışsa, yani kondral kırığı yoksa bunda immobilizasyon, hastaya bastırma bir, e, bir atel uygulayabiliriz. E, yani şişliği falan varsa. Her zaman öncelikle konservatif tedaviyle başlıyoruz.
Hocam.
Yani o mesela ne kadar uygulayacağız ya da altı ay üzerine basma mı diyeceğiz?
ne kadar yapalım?
Yok, altı ay değil, yaklaşık bir üç hafta, dört hafta bir immobilizasyon, bir üzerine basmamasını söyleyeceğiz. Sonra tabii takip edeceğiz. Hani çok uzun süreli bir immobilizasyon yapmayacağız. Siz ne dersiniz hocam?
Ya bununla ilgili bir şey yok aslında. Yani net olarak bunu bastırmazsak çökmeyecek, basarsa çökecek diye bir veri yok elimizde. Açıkçası basmaması da kötü. Çünkü kıkırdan beslenmesini bozuyorsunuz. Ee, basınca çöker mi onu da bilmiyoruz. Çünkü bastırıp sonra takip edilmiş vakalar da yok. E, açıkçası minimum süreyle, yani bu e, ben hastaya basmasını söylüyorum. Sadece spordan kaçınmasını, biraz yani ağır sporlardan kaçınmasını söylüyoruz. E, hareket mutlaka etmeli. Çünkü kıkırdan beslenmesi oradan sağlanıyor. E, o yüzden hareketini engellemiyoruz ama spor yapacağız da yüzmesini öneriyoruz. Onun dışında da e, takip ediyoruz. Ha, ilk bir, bir iki ayda çekeceğiniz M R'da bir sonuç elde edilmiş, hayır bir şey gö-, göremeyebilirsiniz. Klinikle takip etmek gerekiyor. altı ay önce, altı ay önce çekeceğiniz M R size hiçbir fikir vermez. O yüzden altı ay bekleyip e, ama hastanın şikayetleri giderek artıyorsa e, ya da işte bir fragmentasyon varsa artık, e, kist varsa altında, eğer kist varsa altında bu artık e, kronikleşmiş demektir ve o kistin iyileşeceği anlamına geliyor. Hastanın yaşına göre, beklentisine göre oturup konuşmak lazım. Ya benim baktığım şey de o. Kist varsa bu sizin ameliyata gidecek, tek başına iyileşmeyecek diyor, diyoruz. diyoruz. E, fragmanta zaten o direkt ameliyat. Çünkü e, serbest fragman haline geliyor. E, diğer aradakileri de en az üç altı ay bekleyip e, ama çok fazla immobilize etmeden. E, çünkü zaten size gelene kadar kim bilir neler yapmıştır.
Bunu ben bir şey soracağım. Ee,
Şuna bir soru vardı, onu sorayım sana. Bununla ilgili miydi?
e, şey, bunun, bununla ilgili.
Bununla ilgili. Tamam, pardon.
E, yaş, yaşı küçükse e, bu yaklaşımımız değişiyor mu? Bu bastırmama ve atel. E, çocuk adolesansa hani.
Ha, yaşı küçük olanlar çok daha farklı şeyler. Genelde bilateral ortaya çıkıyor da idiopatik olarak ortaya çıkıyor. Ne oldu belli olmuyor. Ben onları serbest bırakıyorum. Ne istiyorsunuz yapın diyorum. E, büyüme çağı sonunda çoğununki spontan düzeliyor. O yüzden e, çocuklarda ama travmatikse e, ayrılma varsa mutlaka o zaman onlara cerrahi gerekiyor. Ama çocuklarda mümkün olduğunca kaçınmak lazım cerrahiden. Çünkü dediğim gibi bazen de bilateral oluyor, medialde oluyor, bilateral oluyor. Onlar e, spontan iyileşiyor.
E, literatür diyordu. Şimdi uzun zaman takip ettiğim için ben de görüyorum, iyileşiyorlar. Bir, fazla bir şey kalmıyor ama büyük lezyonlarda da büyüme çağını tam almadan fazla bir şey yapmaya çalışıyorum. on iki on üç yaşında yaptığım çocuklar da var. Çünkü serbest fragman var. Ama mümkün olunca konservatif gitmeye çalışıyorum onlarda. Ama bastırma konusunda akut değilse, bir kırık değilse e, bastırıyorum.
Bak mesela ödem var, M R'da ağrısı var. Hani bu dönemde hani bastırmama konusunda hani e, belki biraz daha şey davranabilir miyiz?
O, o ödem de zaten iyileşmiyor ki M R'dan. iki sene çekiyorsun, hala da ödem olur. İki sene sonra çekiyorsun, orada ödem görünüyor. Yani ama tercih meselesi. Yani basma deyince de yani çocuk da basıyor zaten, onlara tutamıyoruz. Bir soru vardı.
Hocam e, kemik e, şeylerinde, kistlerinde simülasyon nasıl yapılıyor?
Ne? Stimülasyon.
Aynen simülasyon.
Kemik greftiyle beraberse. Aslında orada çok güzel bir şey vardı. Bir video vardı. Gördünüzse bilmiyorum. Ee, bayağı bir dire, temizlenmiş. Orada kist görünüyor. Kistin duvarını kırıyoruz. Çünkü e, e, skler, sklerotik bir kemik var orada. Kistin duvarını kırdıktan sonra derinse zaten e, oraya dışarıdan aldığımız, eğer çok fazla büyük değil, çok fazla greftlemeyeceksek tibianın distalinden, eğer çok greftleyecekse iliak kanattan greft alıp yine artroskopiyle onları içine doldurduktan sonra o bölgeyi üzerine çatı implantı koyuyoruz. Hem o çatı implantı o greftlerin eklemi düşmesini önlüyor. Hem de ileride oradaki o pıhtıyı tutarak yine e, kıkırdak benzeyen, e, hilen kıkırdak benzeyen bir doku oluşmasını sağlıyor. Buyurun.
Burada spongiyoz kullanılıyor değil mi?
Spongios tabii ki.
Peki şey, o çatı implantını oraya şey yaparken bir şey kullanıyor muyuz? Fiksasyon.
Fiksasyon e, belki görmüşsünüzdür. Bir tanesinde koyduktan sonra fikse ettik. Sonra baktık ki aslında fikse etmenin de bir anlamı yok. Çünkü o, o şey hmm, ayak bileği eklemi çok uyumlu bir eklem. Dorsifleksiyonu aldığınız zaman onu sıkıştırıyor oraya. E, kanama da alttan gelecekse, ya onu yapıştıracak da oraya, fibrin yapıştıracağı için de kanama alttan geliyor. E, muhtemelen üç gün içinde, yani söylenen o üç gün içinde sonra oraya tutunuyor artık. E, biz onu iki hafta tutuyoruz. Biz onu iki hafta tutuyoruz. İki hafta sonra hareket başlıyoruz. Orada kalıyor. Hiçbir fiksasyon, eskiden kullanıyorduk. O da bir maliyet. Artı o koyduğunuz pinlerde ileride bir şey yapabiliyor. Bazen onda biliyorsunuz çevresinde kistik lezyon oluşturabiliyor pinlerde. Kullanmıyoruz hiçbir şey. Buyurun.
Hocam bir vakada mikro kırık scaffold ve e, şeyin yanı sıra işte greft kondu ve bir de pinle fiksasyon yaptı.
Pini yapmıyoruz artık ha şimdi.
Ya o mesela nereyi tutturuyordunuz yani yaptığınız dönem?
Ha, kenarlara.
Kenar duvar gibi mi yani?
Evet, yani şimdi şöyle e, biraz önce e, Toygun da bahsetti ya, stabil kenara kadar alıyoruz orayı. Stabil kenarlara biraz oblik olarak tutturuyoruz. Dibine değil, stabil kenarlara.
Biraz şey, yani kırk beş derece açıyla falan gidiyor şeyde. Zaten e, başka şansınız yok. Artroskopi yaparken mecbur açıyla koyuyorsunuz onları. Zaten bir tane koydunuz mu? Videoda iki tane vardı koyduğumuz ama e, dizde mesela koyuyoruz onları. Dizde yaptığınız zaman dizde durmuyor. Çünkü şeyde femur kondilinde durmuyor. Ne hangi açıyı alırsanız alın durmuyor. Onlara pin koymanız gerekiyor ama tal, şeyde farklı. Ayak bileğinde dorsifleksiyon aldığınız zaman sıkışıyor. O yüzden koymamıza gerek kalmıyor.
Hocam bu en son implant aşamasında, yani bu koyma aşamasında su kullanıyor mu, susuz mu yapıyoruz?
Sulu. Normal.
Su şey, gerek yok değil mi?
Ya, kapatmıyoruz.
Yani susuz.
Ee, şöyle, e, açıkçası biz ilk başta yurt dışından getiriyorduk bunu. Kondotişu, alfa kondosheet diye bir şeyler vardı. Onlar geliyor. Sonra onlar durdu gelmesi. Yerliler vardı. Yerliler içeri sokarken parçalanıyorlar sudan. Onları firmalarla konuştuk. Ee, o yurt dışındaki İsviçre'de yapılıyor bunlar. Onlar benzer yapmaya çalışıyor. Şu anda parçalanmıyorlar. <laughs> Direkt su olsa dahi koyabiliyorsunuz ama eskiden yani ilk başta burada üretilenler, hatta bazıları hala daha öyle, onları değiştirmeye çalışıyoruz şimdi. Yani öneri sunuyoruz. Çünkü bu artroskopi yapacaksanız sulu ortamda yapacaksınız. Parçalanıyor çünkü. Ee, şu anda e, can, canlı cerrahide göreceksiniz birazdan parçalanmayacak. <laughs> Umarım. Parçalanmıyor ama <laughs> evet. Buyurun. Pardon.
Hocam o ilk baştaki özel dönemlerde konservatif tedavi yerine post-op e, hiperbarik oksijen tedavisinin bir faydası var mı?
Benim deneyim yok ama Baran.
Kullanıyor musunuz?
Ben kullanmıyorum.
Ya hiperbarik ayak bileğinde değil de kalçada çok kullandığımız hastalar oluyor. Çok aslında geri dönüşleri de yani benim kendi tecrübem iyi olmadı.
İyi değil.
İyi değil yani.
Sizin var mı deneyiminiz?
Yok hayır merak ettim.
Ya, evet, böyle bir şey var. Ben eklemiyorum ama ek, eklerine de çok memnun değil galiba. Var mı başka sorunuz? Yoksa kaçta başlıyoruz Mustafa şey? Mustafa var mı? Canlı cerrahi bir buçukta. Peki şimdi yemek arasına çıkıyoruz. Bir buçukta canlı cerrahi ile devam edeceğiz.